Mefe'yi de alalım.
Tamam tamam. Yarısını başlattım kaydı. Yarısını başlattım.
İyisin. Sen ne kadar sinirli vur eğer gerekirse vur. MF gitmedin değil mi ya?
Tamam.
Ha, sen onu vur tamam mı?
Aa, bir can kaldım. Lan ölüyorum.
Tamam, sorun yok. Sorun yok.
<laughs>
<laughs> Sorun yok.
Kule vuruşunda W'ladı. Kule vuruşunda W'ladı.
Sion gelmiş.
<laughs> Lan öldürüyoruz galiba.
Bunu öldürürsek adam 2'de 2 atacak biliyorsun değil mi?
Hayır.
Bırak öldürmeyek amına koyayım.
Öyle, öyle de.
Gerek kalmadı zaten. Bu eğer gerekliyse bu. <laughs>
Manam yok.
Yarın gireriz bu evden sonra, ben uyuyayım ya.
Farm.
Yani uykum var mı bilmiyorum da düzenim de bozulmasın hem.
Hı hı.
İlaç içiyorum ya.
Evet. Uyusun.
Yoksa biliyorsun sabaha kadar işkence de çeksek dururum.
Evet. Maalesef.
Şimdi bir mektubum var. Burada Sion var değil mi? Aa.
Bir can kaçtı adam ya.
<laughs> Şimdi aşk oldu. Ha, sana öyle geri.
Oy. Lan ne kadar az vurdu lan o.
Ne?
Ne kadar az vurdu o.
Bilmem bir şey bir şeyini vuruyor. Az vuruyor yani. Tam.
<laughs> Bilmem bir şey bir şey.
Tam vurmuyor işte. <clears throat> Kafanı göster vuracağım. Göstermedi de bunlar niye bana vuruyor?
<laughs> Acaba neden?
<laughs>
Etraftaki tek cisim sensin.
İyi.
Kaçırdım ben onu. Evet.
Evet. Lan.
Aa bu ne lan?
Abi bastım ama. Amına koyayım.
Öldü bu.
Evet.
Ben de öleceğim ama.
Seven böyle yapmaz. Tek başıma kaldım. Nefe gelsene, bir şey vereceğim.
Kha'Zix gelmiş. Çık çekil geri.
Evet.
<laughs> Çok geç fark ettim.
Oha, fark etmemiş miyim?
Hayır. Ama ben ne yaptım ya?
Tek bakışınla
İyi, iyi, iyiyiz.
bir mektubum var. Tek bakışınla aşık oldum. Şunu alayım, şunu alayım, şuna bir tane daha alayım.
Bak yine Shaco cihaz yapmaya başladık. O ne lan?
Sen altı oldun mu? Oldun. Ben olmadım.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Pardon. <laughs>
<laughs> Yok, karıştım. <laughs> Estağfurullah.
Gittim baş edemedim kaldı. Şok oldun değil mi MF? Ben de. <laughs>
<laughs> Oha helal.
Evet.
İyisin iyi iyi.
Yasuo geliyor. Gelme Yasuo. <laughs>
<laughs> Durdurdu.
Gelme Yasuo.
<laughs> Artık emir vermedi.
Ya
Emri uyguladı.
ananı sikeyim. Ama bastım onu kanka, bastım onu.
Hayır.
Ya nasıl saymıyor ya?
Başladık.
Nasıl saymıyorsun? Orospu çocuğu oyun.
Başladık yine. Yine başladık.
Ya ama öyle değil mi?
<laughs> Yok.
İzledin mi? Allah için izledim de ya.
İzlemedim.
Abi basıyorum, niye kabul etmiyor?
<laughs> Eyvah.
Zaten gerideyim. Amın Riot'u. Duy bunları. Belki bana atarsın.
<laughs>
İnan mı? Her şey mi yalanmış?
Oğlum bu adam stunlıyken nasıl double Q atıyor ya?
Şuna da biraz vurayım. Al, öldü o.
Helal lan sana.
Dur lan. Gel lan buraya. Ay gelme.
Hayır. Çık. Çık. Oy.
Yat aşağı.
Oy. Ama
Ama işte o Sion, o Sion işte o Sion.
<laughs> o kadarını düşünemedik.
<laughs> Gittim baş edemedim. Kaldım içinemedim.
Sana Mikail falan alayım mı? Veya
Ne?
Ay taşı falan alayım mı sana veya Mikail?
<laughs>
İyi oluyor diyorlar ama bak.
Mikail olabilir. Kefaret de sarar.
<laughs> Eyvah.
<clears throat> Lanet olsun kalbime. Ölme, geldim. Ağzını sıçayım, niye ölüyorsun?
Nereden geldi ya? Ultiyle gelmiş adam. Helal.
Bak bastım gene bastım gene saymadı yani ben anlamadım, kafasına göre
Ama o zıplatmaya şey karşı koymuyor ki.
koyması lazım işte, onu zıplaması gerekiyor.
<laughs> Ya yok artık. <laughs>
Evet öyle, yemin ederim öyle olması gerekiyor.
Abi.
Evet. Abi benden iyi mi bileceksin?
Evet.
Vur. Vurma. <laughs> Vur.
<laughs> Çık çık öleceğim çık. Ultisi var çık.
Bekle bir şeyler deneyeceğim.
Ne denedin? Ne oldu şimdi ya? <laughs>
Ya ultiyi bekliyordum.
Hmm.
Dönmedim. Bir ömür, senle bir ömür sen kal.
Ah be. Senin niye benden fazla itemin var ya? <laughs>
Al niye ki ya?
Allah Allah.
Bilemedim. <clears throat> Şimdi bir yerdesin, bir yerde ben kaldım. Şimdi bir ben yandım, başıma kaldım. Şimdi bir yerdesin, bir yerde.
Allah adamları 1,5 saat daha önce ben geri dönüyorum.
Gözlerim yandım,
Geldi mi?
Hı hı. Da senin ablanlar yatmadı mı?
Yaptı.
Yoksa
Yaptı.
konuşabiliyorsun ama
He.
çok iyi.
<laughs> Daha erken mi oldu?
<laughs> Erken.
<laughs>
Sen Bolu'dayken bu saat 12 bile hatta. Aynen. 12 olmadan önce diyordun konuşamam falan filan diye.
O zaman öyle değil.
Bu AP mi kasıyor bu mal? Yo.
Ben galiba öldüm.
Ölmedin ölmedin.
Lan niye ulti atıyorsun bu?
Bak gene bastım. Çok iyi.
Alırım onu.
Pişmanlıktan ağladım. Aşk her şeyi affeder mi? Nereye gidiyorsun?
Tepede fight var şimdi. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı tepede. Nereye gidiyor?
Ha, görmedim.
Gel gel ona da gel. Stunladım onu.
Yok. Affeder mi dersin zamanla geçer mi?
Ama.
Güzel mi?
Ölüm mekan oldu artık yani.
Aşk her şeyi affeder mi?
Helalsin. Eyvah.
Eyvah yok. Eyvah yok.
Eyvah.
Ananı sikeyim var. Eyvah var.
<laughs> Oha. Oha eyvah.
Eyvah var.
<laughs>
Ay hayır.
Stunladım stunladım.
Ananı sikeyim.
Uy.
Oh, oh.
Kaç. MF geliyor alttan.
Gelemiyor gelemiyor.
Ne demek gelemiyor? Ne demek gelemiyor?
MF dön geri.
Hayır.
Ih.
<laughs> Neden?
Bizim zamanlamayı sikeyim. <laughs> Pardon.
Yok yok, önemli değil. Yalnız ne oynadı ha?
Ersin. <laughs> Amanla. Tabii ki. Artık siktirip gitsek mi bir base?
<laughs> Şunu da bak ya, ne olur şunu da bak hadi ya.
Benim yanımda.
<laughs> Hayır.
Al işte ya.
Gitmediğin işi. Ben feda edeceğim, sen çık.
Hayır.
Ben feda edeceğim, sen çık.
Nereye kaçacaksam artık. Şu gülü alayım bari.
Kaç kaç. <laughs> Gülü hali. <laughs> Aldım mı acaba?
<laughs>
İyi aldım.
Aldım aldım.
<laughs> Orada birimizin feda etmesi gerekiyordu.
Şurada da base'imi çakayım. Şunda da gözüm kalmadı değil. <clears throat>
Şunu da aldım mı?
Kendi yüzüme kapadım kocaman kapıları, düşünmedim şu an. Hanımefendi her köşe başı.
35 gold ekleyin ya.
Şarkılaşı kendi.
Biz adamların kuleyi alamadan adamlar bizim kuleyi alıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi 3 gold, 2 gold, 1 gold.
Kalbim senin değil, sana gelir ağır. Kuzeydeyim bak.
<laughs> Çiçeği de alıyor ekstra.
Şarkılarımla yanacağım. Düştüm.
Ah! Ah! Tamam.
<laughs> Konuşsak anlayamıyorum.
Oha! Eyvah, farm hareket etmeye başlamış, ayvayı yedik. Adam hep aynı şeyi yapıyor ya. Basit maymun adam ya.
Orada. Pardon.
<laughs>
<laughs>
Hayır.
Hadi bıraktım lan.
Ya hayır.
Vallahi bırakmıştım. Dur halledeceğim. Halledemeyebilirim.
Ya abi. Hayır, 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 hayır.
SS geliyor kafama 10 tane ama gitmeyeceğim. Kule açacağım ben. <laughs>
<laughs>
Aa Yasuo da geliyor lan.
Ne kill alabiliyor, ne farm alabiliyor, ne hayatta kalabiliyor.
Neyse sıkıntı yok. Ben kulemi açacağım. Oo.
Oy, oy.
Ih, ih.
İyisin.
Görüş geldi. Dur şuna da vurayım bir.
<laughs> Aha. Eyvah, ejder gitti.
Yasuo ölecek.
Ejder gitti.
Gidemez. Oo.
Oha.
Of bir oynamışım. <laughs> Dur şuna da vurayım.
Oo. Onu da al, onu da al.
Hayır gelme.
Hepsini kayıt altına aldım.
Kafarım.
Hepsini. Bu tarihe geçecek bu oyun tarihe.
<laughs> Ay bu kim? Ay tamam. <laughs>
<laughs>
Benim cümleleri.
Guinness Rekorlar kitabında yer alacak bu oyun.
Of yoruldum lan.
Hop. Oh. En azından kilini aldım abi.
İyi bari.
Durun. Durun. Durun.
Ben bir gidip bir item falan alsam çok tatlı olabilir gibi.
Bu yoldan geri dönmek yok. Lan Gragas mı varmış oyunda? <laughs>
<laughs> Hayır bu gelmesin, bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum.
Adama varili geri iade etti.
<laughs> Evet. Tutmadı o da.
<laughs> Bira boykot.
Bir gün bir çılgınlık edip seni... Ananı gelme.
Eyvah.
<laughs>
Helal lan sana. Eyvah.
Ölme ama ya. Of.
Şimdi sana bakıyorum ya.
Seversin cesaretin var mı aşka? Anıyor kalbin bir başka.
Abi ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Bana
Lan ne oluyor? Tuğkan falan mı geçti lan bilgisayarın başına?
Yasuo öldü. Bir de bana bak. <laughs> Canıma bak.
<laughs> Bir de bana bak. <laughs> Nasıl zevk alıyor ya? Nasıl zevk alıyor?
<laughs> Evet.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor.
Ay çalamadım ya. Gideyim de oh item alayım. Oh.
<laughs> Of ya.
Başka. Kalbim bir başka.
Harbi beni geçtin galiba itemde.
Sen keşke desen bana. Evet geçtim zaten.
Oha.
Var mı aşka? Bin bir başka. Sevsen keşke desen bana. Zonya'da aldım. O. Gideyim de şu öleyim. Aa orada lan.
Evet. Ben şöyle bir W attım. Eyvah. O sen misin? O değil misin?
<clears throat> Değilim. <clears throat> Oy.
Asistimi de alırım.
Hiç uğraşmam senle bebek ya. İyisin.
Onları da alayım.
Ben ölmüşüm. Sion beni biraz dövmüş.
<laughs> Yeni fark ettim.
<laughs> Sana gerek ya. Hiç uğraşmam senle bebek. Yok sana gerek.
Baitleyeyim mi ben? Tamam.
Hayır. Ben dürteceğim sadece. Girmeyeceğim. Kha'Zix var sağda. Ay solda.
Sağda mı solda mı?
<laughs> Sağ mı var amına koyayım? Solda işte.
<laughs> Ha, bizim solda. Ah. Oh.
O şey bana bir tuttursa ben yokum.
Aha. Öldü bu.
Güzel. Bak çalmadım gördün mü?
Değişti. <laughs> Çalamadın. Aa, o ultim varmış.
Hayır çalabilirdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İşte böyle su. <laughs> Anne.
Saygı. <laughs> İşte böyle sıfır oynayacaksın.
<laughs>
ADC'den fazla itemin olacak.
Evet. Vay vay bebek yok sana gerek.
Hadi gel gidelim.
Gragas var burada.
Levelde döndü. Hem de bir level fark atmış.
<clears throat> Evet. <laughs> Salla bay bay bebek. Bay bay bebek yok sana gerek. Ben bu adamı öldürmek istemiyorum ya.
<laughs> Bu adam ölüsü basmıyor.
<laughs>
Hayır.
Öldürsün kaçıyor ya. Doğuyor falan ya.
Adam beni korumak için flash attı ya.
Benim de var artık. <laughs> Galiba sana aşık. <laughs>
<laughs> Hayır.
Hayır ya.
Hey.
Ölseydin bari amına koydum. Ananı sikeyim seni. <laughs> Orospu.
<laughs> Öldü öldü. X de öldü.
<laughs> Sorun yok.
<laughs>
İtem aldım hızlı bey.
Çok güzel rage yapıyorlar.
<laughs> Ne atıyor?
Rage yapıyor. Aldım.
Ben mi?
Ha.
Tamam. <laughs>
Eyvah.
Eyvah. Öldün galiba. Yo. İyi. Oradan zıplama şeyi var bak ona bas. Bas artık.
Ah, ya mermi yetişmiyor, ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Oraya kadar uzanmadı silahım.
Yetişmiyor.
<laughs>
Ayaklarım yere değil.
Her yerim yara, yara, yaralı.
Artık benden daha fazla item değilsin.
Emin misin? Evet. Lan bombardıman almışsın. 2000 bir şey amına koyayım.
<laughs>
Ben de diyorum yani kanka beni niye almadın? <laughs> Ejder'e gel.
Geliyorum. Ejderi de ben alayım artık. Bir o eksikti zaten. Aha.
Burada birileri var.
Sakın beni ver. İşte bu. Vergiyi de yap. Kestik.
Sen niye o tarafa gittin ki? Burada iki kişi vardı.
Aa!
Yani hatta üçmüş. Sen ananı sikeyim. Eşek misin sen? Her yerim yara, yara, yaraları. Hayır ya. Bir bırak beni be orospu çocuğu ya.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Amına senin. Olsun, sinirleniyorum ya soruya.
Aa, aslanlayacaktım orada. Oo, tek atma olanı. Nerede tek? <laughs> Oo, bunu da sen tek attın.
Ben aldım.
<laughs> Asist bile alamadım.
<coughs>
Gel buraya çekirge.
Kanar, kanar suçlu benim. Top diff diyorlar, junk diff diyorlar. Herkes bir şey diyor. Bence sup diff.
Bildiğim tek bir gerçek varsa o da suçluluktur.
<laughs>
Başka bir şey değil.
Güzel çıktı.
Sion overtake oynuyor.
<laughs> Bence de ya bu arada.
<laughs> Bu nasıl vuruyor manyak bak.
<laughs>
<laughs> Delirmiş gibi.
Sanardım en başında, sabitim liberini de yanında. Farkına gerek bina.